Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırladığınız üzere önceki bölümde oyuna başlamıştık arkadaşlar. Dr. Neo Cortex dünyayı ele geçirmek istiyordu ve bundan dolayı bizi de buraya hapis etti. Dr. Neo Cortex dünyada olmadığından dolayı uzay dışından bize hologramlarla bağlanıyor. Biz de onun sayesinde öyle konuşabiliyoruz. Ayrıca biliyorsunuz Doktor Brio vardı. O da işte Cortex'le kavgalı olduğundan dolayı bize işte bu gemleri toplamamızı söyledi. Eğer gemleri toplarsan Dr. Neo Cortex'in üstünü yok edebilirim dedi. Biz de işte hem Cortex'e biraz yağ çekiyoruz hem de Brio'la anlaşma yapıp Cortex'in üstünü yok edeceğiz. Hatırlarsanız en son Hang Eight adlı bölümde oynamıştık. Diğer bölümleri geçmeden önce ben bu bölümü tekrardan oynayacağım. Neden diye soracak olursanız, çünkü biliyorsunuz bu bölümü oynadığımızda bir süre vardı. Bir dakika içinde bu bölümü bitirirsek bir tane gem alacağız. O yüzden çok hızlı olup ilk başta bu bölümü bitirmek istiyorum. Onun dışında diğer bölümlere de tabii geçeceğiz. Fakat diğer bölümlere geçmeden önce yapmamız gereken şeyler var. Biliyorsunuz oyunu %100 olarak bitirmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı bazı bölümlere tekrardan gitmemiz gerekiyor. Şöyle uzun bir atlayışla karşıya geçiyoruz. Şimdi yardıracağız abi. 55 saniyemiz var. Bu çok kötü. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Böyle turboya basarak gideceğiz. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Şöyle şöyle abi deliklere girme. Nice. Bir tane canı alaydık iyiydi. Neyse çok da problem değil. Bir tane Aku Akum gitti ama yapacak bir şey yok. Şöyle yine koşuyoruz. Nice abi, bitkilere dikkat. Şöyle tekrardan. Ayrıca mavi elması da almamız gerekiyor. Mavi elması da aldıktan sonra bu bölümü tekrardan oynayacağız. Yani demek istediğim şu, bu bölümü bugün birkaç kez daha oynamamız gerekiyor. Şöyle 20 saniyemiz kaldı. Çabucak koşalım yine abi. Bas bas gaza bas Crash. Koş. Koşman gerekiyor. Abi yapma, 14 saniye. Abi 10 saniye. Koş Crash koş. Aku Aku'lar gitti. Abi 6. Koş. Abi yakaladık. Yakaladık. Okey. Elması yakaladık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve gemimizi alıyoruz. Evet, biraz heyecanlı bir bölümdü. Biraz fazla koşmamız gerekiyordu. Ama gemimizi almayı başardık. Bu gerçekten iyi oldu. Şimdi yine ufak bir dans. Oh yeah. <laughs> Ya şu Crash'in mimiklerine bayılıyorum ya. Evet. Şimdi diğer bölümlere tekrardan geçmeden önce, yani bu The Pits'e geçmeden önce yapmamız gereken şey Turtle Woods oynamak. Çünkü biliyorsunuz mavi elmas alacağız. Mavi elmas aldıktan sonra önceki bölümü tekrardan oynamamız gerekiyor. İstiyorsanız oyundaki ilk renkli elmasımızı alalım.
Bu bölümde mavi elması nasıl alacağız diye soranlar olursa bu bölümde yapmamız gereken şey hiç ölmeden bütün kutuları, yani kutuları da kırmadan yapmamız gereken şey koşmak ve bölümü bitirmek. Aslında çok kolay. Sadece dediğim gibi hiçbir kutuyu kırmamanız gerekiyor, o kadar. Yani zaten ölürseniz en baştan başlayacağınızdan dolayı checkpointleri de kırmayacağımızdan dolayı tekrardan deneyebiliyoruz. Ama yapmamız gereken şey dediğim gibi hiçbir kutuyu kırmamak. Şöyle bunları almıyoruz. Ya umarım ölmem çünkü ölürsem dediğim gibi <laughs> en baştan başlayacağım. Bu da hiç hoş olmaz. Şöyle dediğim gibi bonuslara falan girmenize de gerek yok. Böyle direkt yardırabilirsiniz. Ki yardırmanız gerekiyor zaten mavi elması almanız için. Oyunda biliyorsunuz toplamda 5 tane elmasımız var. İlk oyunda 6 tane vardı. Şimdi burada yapmamız gereken şey, buradan nasıl aşacağız diye soranlar olursa şu kutunun üstünden zıplayarak aşacağız. Şöyle. Tabii yapamadım, geri zekalı. Okey. Tamamdır. Bu kadar basit de. Biliyorsunuz aynı zamanlarda bunlarla dövüşmeden de geçebiliyorsunuz. Şekil A'da olduğu gibi. Ben dövüşmek de istemiyorum ama dövüşebiliriz. Çok da sıkıntı yok. Şöyle atlayarak da kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz. Hadi bir paket dövüşeyim bari be, özledim sizlere. Gelin lan. Gelin lan patlat. Bir tane patlatayım size. Oh yeah. Ya bunlar çok ne bileyim çok çirkin yaratıklar abi. Nasıl desem yani. Pek samimi bulmuyorum yaratıkları. Ve gördüğünüz gibi mavi elmasımızı da almayı başardık. Oyunumuzdaki ilk renkli elmasımız oluyor. Bunu da aldığım için mutluyum. Mavi elmasla yapacağımız bölümler var. O yüzden gerekiyordu yani. Zaten biliyorsunuz renkli elmaslar olmadan bütün elmasları toplayamıyoruz. Bu yüzden renkli elmasları toplamak önemli arkadaşlar. Şimdi diğer bölümlere yavaş yavaş geçebiliriz. Fakat dediğim gibi ilk önce bu bölümü de bitirmemiz gerekiyor. Bütün kutuları toplayacağız. Ondan sonra mavi elmasın olduğu bir alan var. Oradaki şeye bineceğiz. Oradaki toplamamız gereken şeyler var. O yüzden bütün bonustaki kutuları falan yine kırmamız gerekiyor. Evet, bu bölüm biraz şey oldu aslında. Back to Future gibi bir şey oldu. Daha doğrusu Back to Future ne lan? Olmadı. Yok, geleceğe dönüş değil abi. Geçmişe dönüş. Evet. Back to Past gibi bir şey oldu. Geriye dönüp bazı şeyleri yapmamız gerekiyordu çünkü. Bu arada gördüğünüz gibi o elması aldığımızdan dolayı artık süre çıkmıyor. Bu da güzel bir şey. Bir tane daha kok aldık. Nice. Kutuları kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi elması alamayız. Crash'i gerçekten çok seviyorum. Ya ilk oyunda biliyorsunuz 6 tane renkli elmas vardı. Oyundaki bir tane daha elmas vardı. Adı neydi? Gold elmas, Gold Gem miydi? Turuncu Gem miydi? Orange Gem'di. Evet, Orange Gem olması gerekiyor. Ya turuncu elması oyundan çıkarmışlar. Neden öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ya açıkçası olsaydı da fena olmazdı ama Oyunun yapımcıları böyle görmüş. Biz de saygı duymak zorundayız. Aynı zamanda biliyorsunuz Crash'in 4. oyunu çıktı PlayStation 4'e. Keşke PlayStation 4'üm olsa da ilk 3 oyunu oynadıktan sonra orada da oynayabilsem. Gerçekten güzel olmuş. Oynayabilenler olursa bana yorumlara aşağıdan yazarsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz Crash'in en son oyunu yani PlayStation 1 için 99'da çıkmıştı sanırsam. 2000'de olabilir, bilmiyorum. Ama bu işte 4. oyun ilk 3 oyunun devamı olduğundan dolayı bence çok iyi. Şimdi isterseniz renkli elmasımızı atlayalım. Evet, alamadığımız kutular bunlar. Aynı zamanda bunların üstüne bindiğiniz zaman bölümler birazcık daha zorlaşıyor. Ve öldüğünüz zaman tekrardan buna binip tekrardan buraya gelmeniz gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntılı bölümler. Ama yapacak bir şeyimiz yoktur. Evet, bunları kıralım şimdi. Süper abi. Şöyle. Bu şey, gergedanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu tipe bakar mısınız abi? Çok çirkin değiller. Şöyle, nice. Tamamdır, karşıya atladık. Bu arada şunu fark ettim. Crash Bandicoot 2 tam ekran olmuyor. Herhalde benim monitörümde bir sıkıntı var. Normalde biliyorsunuz bütün videolarımı işte bu yaptığım tasarımlara tam ekrana göre uydurmaya çalışıyorum ama nedense Crash'te olmuyor. Bunun için kusura bakmayın. Yani normal bilgisayarımda da böyle üst taraflardan ve alt taraflardan siyah çizgiyle oynuyorum. Az önce Aku Aku'yu kaybettik, pek iyi olmadı ama neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Abi bir saniye. Şöyle dikkat. Hoppa, nice, süper. Bir tane şey olacak sanırsam. Aktif kutuları aktif etme kutusu, oh shit. Sanırım evet şu, onu tıklayacağız ona. Geri dönmemiz gerekiyor. Aku Aku'muz var. Çok sıkıntı yok. Çok sıkıntı yok abi. Dur be, bir dur be. Yapma be. Neyse, en azından Aku Aku'larımız bu bombaları patlattı. Çok da önümüzde bir engel olmayacak diye düşünüyorum. Şöyle bunları alıyoruz. Nice. Tekrardan bir zıplayış ve süper abi. Şurada nitro olacak. Nitrolara dikkat. Nitrolara dikkat. Nitroları patlatıyoruz ve buradan kaçıyoruz. Merhaba bitkiler. Ne <laughs> yapıyorsunuz lan orada? Eğleniyor adamlar. Evet, eksik kutularımızı da topladık. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada öldüğünüz zaman, yani bu bölümü bitirdikten sonra mesela burada ölürseniz bir daha bölüme gitmeniz gerekmiyor diye biliyorum. Tabii yanlış bilgi de vermiş olmayayım. Ama sonuç olarak o bölüm bittiğinden dolayı bence tekrar gitmeniz gerekmiyor diye düşünüyorum.
Şöyle bunları da kırıyoruz. Nice. İnşallah burada ölmem. Çünkü burası biraz sıkıntı. Oh shit. Tamamdır, neyse. Süper abi. Bakalım başka var mı kutu? Yok. Şurada büyük ihtimal olabilir. Aynen. Tamamdır. Bunları da alıyoruz. Şöyle oh shit. Bu arada yorumlar geliyor abi. Crash Team Racing çeker misin falan filan diye. Seride ilk 3 oyunu çektik, yani bitirdikten sonra oynayabilirim. Çünkü biliyorsunuz daha bosslar var. O bosslar zaten oyunlarda, yani yeni oyunlarda olan karakterler. Ben bütün karakterleri herkese gösterip tanıtmak istiyorum. Aynı zamanda ilk 3 oyunu bitirmek istiyorum. Ondan dolayı da ya bu ilk üçlemeyi bitirdikten sonra tabii ki de onları da çekerim. Crash Team Racing'i de ben çok severim gerçekten. Aynı zamanda arada sırada canım sıkıldığında geceleyin oynuyorum. İyi de oynarım. Güzel bir seri çekeceğimden emin olabilirsiniz. Sadece ilk 3 oyunu bitirmek istiyorum. Öyle diyeyim size. Şimdi ise Pits'e gidebiliriz diye düşünüyorum. Bu bölüm nasıl bir bölümdü? İlk oyuna benziyor. Yani ilk bölümümüze benziyor. İlk oyun ne abi, saçmalama. İlk bölümümüze benziyor. Sadece birazcık daha kargaların olduğu bir bölüm. Abi bu ilk bölümün şarkısına bayılıyorum ya. Sizce de gerçekten çok iyi değil mi? Özellikle bu şeyler abi, nasıl desem, bu orman falan filan, Turtle Woods çok iyi abi. Tamamdır, güzel. Kargamızı öldürdük. Şöyle TNT'yi de patlatıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bu bölümde biraz kargalar var abi. Onun dışında çok sıkıntı yok. Tabii atlamayı doğru seçmemiz lazım. Direkt atlamayın, yoksa bu ibneler gagalarıyla birlikte direkt öldürüyorlar size. Hoş değiller abi. Ben sevmiyorum bunları. Yani hoş yaratıklar olmadığını düşünüyorum. Şuna bakar mısın? Aynı zamanda oha nereye çıktım lan? Kafasında bir şey var sanırsam. Böyle demir gibi bir şey var ve o gözü biraz kırmızı. Yazık hayvanlara. İşte Cortex neler yaptığını görüyorsunuz. Daha doğrusu bunlar Birio'nun yarattığı şeyler. Evet. Sağdan mı gidelim, soldan mı? Hadi sağdan gidelim. Normalde oyunlarda hiçbir zaman böyle ayrım olduğunda sağdan gitmeyi sevmem ama yapacak bir şey yok. Bunları da öldürelim, sonradan başımıza bela katmasınlar. Çünkü büyük ihtimal sol taraftan da geri dönmemiz gerekiyor. Şöyle abi, bir saniye, bir saniye kaplumbağalar. Tamam, checkpoint'i patlatıyoruz. Abi dur. Bunları zaten biliyorsunuz, direkt şöyle öldürmemiz gerekiyor, yoksa ölmüyorlar. Şunları da şöyle patlatalım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sola mı dönüyoruz? Yok, buradan değil. Biraz erken davrandık sanırsam. Tamamdır. Evet, buradan sanırsam soldan gideceğiz. Abi nereden gideceğiz? Bu yol yok mu? Evet, yol yok şu an.
Ha, sanırsam buradan gelip sol tarafta sanırım bir tane kapalı kutuları aktif etme kutusu var. Onu patlatacağız. Sonra da sanırsam buradan geleceğiz gibi gözüküyor. Tabii ölmeyelim. Çukurlar vardı. Çukurların nerede olduğunu unuttum. Şu an sıçmak istemiyorum. Allah'tan ufak yaratıkları öldürdük. Çok da sıkıntı yok. Tamamdır. Aynı zamanda böyle bir tane karanlık bölüm var abi. Bu oyunda ve 3. oyunda gerçekten çok zor. Karanlık bölümde de buradan geri dönmeye çalışıyorsunuz. Ya karanlık bölümleri severim ama yani ikinci oyunda bu karanlık bölümlerin birazcık daha zor olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Burada almadığımız kutular vardı. Yürü git kokarca. Bunlar kokarca mı bilmiyorum ya. Garip yaratıklar olduğunu söyleyebilirim. Neyse. Şöyle bunları da patlatıyoruz. Nice. Abi dur kaplumbağa dur. Dur. Heh. Kargayı hallediyoruz abi. Tamamdır. Buradan nereden geri döneceğiz şimdi? İleride kutu olabilir. Azıcık daha ileri gitmek istiyorum. Bunu kıralım. Bunu alıp sonra ananı sattığım kargası sağ taraftaki kutuyu kırmamız gerekiyor. Onlar biliyorsunuz kapalıydı. Buradan mı dönüyoruz? Evet, buradan dönüyor gibi. Zaten çok fazla bir yol olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir saniye. Şunu da alıyoruz. Evet, buradan geri dönüyoruz. Abi ne olur ne olur fazla bir şey çıkmasın. Çukur var, çukur. Tamamdır, problem yok. Yavaş yavaş dönüyorum. Ya bundan sonra karga varmış. Tamam, kutular da buradaymış. Kutuları kırıyoruz. Toplamamız gerekenleri topladık. Nice. Ya abi dur ya. Bak işte bu kargalar çok problem abi. Üstüne doğru zamanda zıplayamadığınız zaman gerçekten sıkıntılı yaratıklar olduğunu söyleyebilirim. Tamamdır. Checkpoint'imizi de alıyoruz. Şimdi rahatız. Hadi azıcık bir turda sizleri döveyim. Gelin lan. Azıcık stres atayım. Karga zaten sizin yüzünüzden sinirimi hoplattı. Ve sanırsam biz daha bonusa girmedik. Derken bonusa geldik. Evet, bonusa girmemiştim çünkü. Okey. Şimdi bunları şöyle kırıyoruz. Tamamdır. Şöyle bunu da patlatıyoruz. Okey. Burada TNT varmış. TNT'yi de alalım. Şöyle bunlara da dikkat abi. Hop. Süper. Bunlardan da sanırım eğilerek geçmemiz gerekiyor. Şöyle hoppa tekme atarak geçmemiz lazım. Aynı zamanda sanırsam bir de geri dönmemiz gerekiyor. Bu hiç hoş değil. Abi burada dikkatli ol. Nice abi. Şöyle bunu patlatıyoruz. Nice. Tamamdır. Şimdi buradan geri dönmemiz gerekiyor. Abi hiç hoş değil. Tamamdır. Bunu hallettik. Bir saniye abi. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben buradan geri nasıl atlayacağım? Çok uzak değil mi sizce de? Abi çıldırıyorum ya. Niye bu kadar uzak alanlar var ki bu?
Nasıl atlayacağım lan ben buradan? Abi imkansız. Oo! Oha atladım. <laughs> Böyle bir şey yok. Bugün şanslı günümdeyim sanırsam. İyi bari. Bug gibi bir şey oldu ama başardık. Tamamdır, sıkıntı yok. Okey, kutularımızı da kırdık. Bir part daha kokarcalarla dövüşeceğiz gibi ama dövüşmeden de geçebiliriz diye düşünüyorum ki aşağı düştük olmadı. <laughs> Neyse dövelim. Ya bunları dövmeyi seviyorum ya. O kadar zorlu düşmanlar değil. Ve ne bileyim o birazcık sinir bozucu olsalar da ne bileyim ya tatlılar bence be. Bunları dövmek hoşuma gidiyor diyebilirim. Abi dur ölme, ölme. Bak ölüyordum, bir şeyler oldu yine sıkıştık mıkıştık bir şeyler oldu. Şöyle abi. Bunları da patlat. Nice. Şöyle geç abi. Ve elmasımızı da almayı başardık bütün kutuları topladığımız için. Bu da gerçekten iyi oldu. Şöyle bölümümüzü bitiriyoruz ve elmaslarımızı toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane kristal ve bir tane de elmas alıyoruz. Böylelikle birlikte elmas ve kristal sayımız bayağı artmış oldu. Biliyorsunuz Cortex 5. kristali aldıktan sonra tekrar bizle iletişim kuracak. Evet, istiyorsanız Warp Room'un son odası olan Crash Dash'e başlayalım. Bu bölüm nasıl bir bölüm diye soracak olursanız biliyorsunuz ilk oyunda bir tane kaya vardı ve ondan kaçıyordu. Bu bölüm de aynı o bölümden, sadece karlısı, öyle diyebilirim. Ve önümüze çıkan engeller birazcık daha zor. Biliyorsunuz zaten ilk oyundan bu bölümlerin ne kadar çok sevmediğimi. Fakat yapacak bir şeyimiz yoktur. Evet, yukarıda bizi bekliyor. Koşalım abi, yapacağımız bir şey yok. Abi çok şey ya, sıkıntı. Bunlardan kaçmayı hiç sevmiyorum. Çünkü arkanızda dediğim gibi kocaman bir kaya olduğundan dolayı, kar topu olduğundan dolayı daha doğrusu, böyle hiç hoş olmadığını düşünüyorum. <laughs> Yani düşünsenize arkanızdan böyle bir şey geliyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öldüğünüz zaman tekrardan başlıyorsunuz falan filan. Gerçekten sıkıntılı bölümler abi. Aynı zamanda ileriki bölümlerde daha da zorlaşacak. Bu bölümden 2-3 tane olması gerektiğini hatırlıyorum. Aynı zamanda Warp Room 0'dan da buraya geleceğiz. O yüzden bu bölümden çok var bu oyunda, öyle diyebilirim. Şimdi yine koşuyoruz. Biliyorsunuz ilk oyunda 3 defa koşuyorduk, sonra bölüm bitiyordu. Fakat bunda bir sayı yok. O yüzden koştukça koşuyorsunuz abi. Hem daha eğlenceli hem daha korkutucu. Öyle diyebilirim. Buradan yardırmaya devam. Nitrolara dokunmuyoruz tabi. Nitrolar biliyorsunuz bizi direkt patlatıyor. Şöyle koş koş koş. Böyle uzun yerler olduğundan dolayı gördüğünüz üzere kaya da aşağı düşüyor. Biz de kristalimizi alıyoruz. Şimdi bonusa gidebiliriz. Oh shit. Abi neler oluyor yine, neler oluyor.
Bu arada şunu fark ettim. Biliyorsunuz ilk oyunda Aku Aku kutusunu kırdığınız zaman Aku Aku normal düşüyordu. Sonra onu topluyordunuz. İlk oyunda bazen işte biliyorsunuz spin attığımız zaman onu kaçırabiliyorduk. Fakat bunu düzeltmişler ve direkt kutuyu kırdığınız zaman Aku Aku'yu alıyorsunuz. Bu iyi. Derken <laughs> TNT'lerin arasındaki canı alamadım ve öldüm. Ya onun zamanlamasını iyi yapmamız lazım. Yoksa ölüyoruz. Ya dediğim gibi bu ayrıntıyı eklemeleri iyi olmuş. Yoksa dediğim gibi Aku Aku'lar gidiyordu ve alamayabiliyorduk. Ve çok fazla dediğim gibi <laughs> dediğimin farkındayım. Ve hoş değil. Şöyle. Abi açıyı doğru ayarlarsak hallederiz bence ya. Hallettik abi. Nice, süper. Çok bayağı hesaplaya hesaplaya geldim. Hatta <laughs> dilim falan dışarı çıktı. Onu almam gerekiyordu. Çünkü can önemli abi. 10 oldu mu? Olmuş. Evet. Bunlar böyle normal durduğunuz zaman 10 defa, X'e uzun bastığınız zaman 8 defa de kırılıyor olması lazım. Tabii bir tane eksik bastık olmadı. 1, 2. <laughs> Saymayı öğrenmiyor değilim ama düşmek de istemiyorum. Ondan dolayı şimdi kırılacak gibi gözüküyor. Hayır, kırılmadı. Bir tane eksik sayıyorum hep. Bu hoş değil. Ama hem konuşurken hem de saymak sıkıntı abi. Abi bence şimdi, evet şimdi tamamdır, güzel. Abi şu an beynimin iki lobunu bir anda, yani aynı anda çalıştırıyor olmuyor muyum? Hem çünkü konuşuyorum hem de nasıl desem sayıyorum. Yani aslında evet, beynimin iki lobunu aynı anda çalıştırıyor gibi. Aslında aynı anda çalıştırıyor olmuyor. Bilmiyorum, her neyse koş ya, çok boş yaptım, evet neyse. Koş abi koş. Bu şeyler, mayınlar çok tehlikeli ve kutuları kırmamız gerekiyor. Kutuları kırmamız gerekiyor çünkü kutuları kırmazsak bütün kutuları alamıyoruz. Ama yalnız o kutuyu kırmam gerekmiyor diye hatırlıyorum. O kutuyu normal kaya patlatıyor gibiydi. Evet, o kutuyu normal kaya patlatıyor. Güzel. Şimdi koş abi, koş koş. Ama bölüm bitmeden önce kırmamız gereken kutular var ve büyük ihtimal 5-10 defa öleceğim gibi geliyor bana. Çünkü onları şöyle kırmamız gerekiyor. Abi dur, abi dur. Gitti bak, kaya gitti, kaya gitti, kaya gitti. Elektrikle çarptı, kaya gitti. Burada hızlı olmamız lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. Kaya gelmeden onların hepsini kırmamız gerekiyor. O yüzden oh shit abi. Biraz sıkıntılı. Hızlı olmamız gerekiyor. Şöyle çok da sağa sol yapmadan direkt kırarsak daha iyi. Şimdi ilk sağda mıydı solda mıydı? İlk sağda. Bunu kırdık.
Ya abi yapma be. Yapma be. Abi koş koş koş. Hadi koş Crash. Aldık. Bir daha. Hadi abi onu da al. Hadi gir. Oh be, son anda be. Abi yemin ediyorum çıldırdım. Abi kalbim gitti. <laughs> Bir an başaramayacağım diye düşündüm. Ama dediğim gibi işte elması yani gemi almamız için onları kırmamız gerekiyordu. Şu an kalbim 180'le falan atıyor abi. Çıldırıyorum. <laughs> Böyle bir şey yok abi. Kalp krizi falan geçiriyorum şu an. Of, tamamdır, iyiyim, sıkıntı yok ya. Ama bayağı bir tansiyonu falan çıktı gibi bir şeyler oldu yani. <laughs> Neyse.
Listen up. We are not without enemies. Some of them you may even recognize. Although they cannot harm you inside this warp room, they can attack you on your way to the next one. To get to the next warp room, use the platform that appears in the center of the room. Good luck.
Evet, gördüğünüz üzere diğer kata geçmemiz için Cortex bize işte bu mekanın ortasına gel ve yukarı çık diyor. Tabii buraya çıkmadan önce boss fight atmamız lazımmış. O yüzden sanırsam boss fight atmamız gerekiyor. O zaman isterseniz arkadaşlar boss fight yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu bölümde almadığımız hiçbir şey kalmadı. Sadece Snowglow'daki kırmızı elmas kaldı. İstiyorsanız yukarı kata çıkmadan önce boss fight'ımızı yapalım. Yani Warp Room 1'de yapmamız gereken fazla bir şey kalmadı. Sadece kırmızı elmas alacağız. Onu da zaten bu bölümden almayacağız. Yani yapmamız gereken her şeyi yaptık. Evet, ilk boss'umuz oyunun birinci oyununda da bulunan Ripper Roo. Birinci oyunda da vardı çünkü Ripper Roo. İlk oyunda da TNT'ler falan filan patlatıyordu. Bu bölümde yere TNT döşeyerek bizi patlatmaya çalışıyor. Ya bu bölümde daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda nitrolar da düşecek. Yani bizim yapmamız gereken şey onun nitro ve TNT'lerinden kaçıp bir tane kafasına patlatmak. Yani çok da zor bir boss değil. Şöyle bir tane vuruyoruz ve ilk canını hallediyoruz. Sadece nerelere bomba koyacağını tahmin etmeniz lazım, o kadar. Onun dışında çok da zor değil be abi. Oh shit, buraya da koyuyormuş. TNT'leri patlattıktan sonra şapkası çıkıyor. <laughs> Ondan sonra nitroları koyuyor. Gülüşü de çok efsane değil mi? Benim yani Crash Team Racing'de de en sevdiğim karakterlerden biridir. Şöyle bir tane daha vuruyoruz. Ripper Roo'cum. Üzgünüm, kusura bakma. Abi dur. Dur Ripper. Abi yapma, üstümde TNT patlatma. Seni seviyorum biliyorsun. Şöyle kaçalım şundan da. Nitrolarını da dizdikten sonra Ripper Roo'yu patlatabiliriz diye düşünüyorum. Yani daha doğrusu patlatmak nedir? Yeneceğimizi düşünüyorum. Abi dur. Ve Ripper Roo'yu da yenmeyi başarıyoruz arkadaşlar. <laughs> Dansımızı da yapıyoruz. Üzgünüm Roo ama <laughs> seni bugün sevindiremiyoruz, kusura bakma.
<laughs> I see that Ripper Roo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered, 20 to be exact. The planets will align shortly, all 13 of them, and this will create a power great enough to rip the Earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy.
Crash, is that you? I've been looking everywhere. I don't have much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise. Crash, I can't keep the data path open much longer. Crash, you need to find...
Evet, gördüğünüz üzere Cortex tekrardan bağlandı. Zaten 5. elması aldıktan sonra seninle tekrar iletişim kuracağım demişti. Ripper Roo'nun tekrardan işte bizi alt edemediğini görünce güldü o da. Aynı zamanda bu katların daha zor olacağını söyledi. Ve aynı zamanda Coco da bağlandı. Coco da diyor ki Cortex'e güvenme çünkü çok da mantıklı değil. Yani Coco bizim kız kardeşimiz ve ondan dolayı onun dediklerine kulak assak daha iyi olur. Evet, tamam arkadaşlar, istiyorsanız bu bölümü burada sonlandıralım. Bayağı şeyler yaptık. İlk katı temizledik. İlk boss'umuzla savaştık. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.